Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kandil simidi yapacağız. Şimdi ben malzemelerimi ayarladım. beş kilodan ayarladım. İmalattayım biliyorsunuz. on beş tane yumurta koyuyorum kazanıma. beş yüz gram şeker koyuyorum. yüz yirmi beş gram tuz. üç kilo da alba yağı koyuyorum. Şimdi bunları önce güzel bir çırpmam gerekiyor ki tuzu yağı erimesi için. Yağımızı çırpıyoruz önce. Hayır. Hayır, tutma. Ses yapma yeter. Şimdi ununu dökelim. Ununu da döktük. Şimdi arkadaşlar biraz maya koymak durumunda kalıyorum. Çünkü renk alması için bu kadar bir maya atıyorum. Fırına koyduğumuz zaman çok daha kırmızı, çok daha güzel bir renk alıyor. Onun için maya koyuyoruz biz. Hamurumuzun kıvamına bakalım. Şimdi hafif bir su ilave ediyoruz. Mesela bir çay bardağı kadar. Ve o kadar da değil yani. Biraz lastikleşmesi lazım. İşlerken kopmaması için kandil simidi yaparken.
Hamur gayet güzel bir kıvama geldi. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Arkadaşlar işlemeye geçmiş bulunuyoruz. Şimdi bir parça koparıyoruz, uzatıyoruz. Bağlamasını göstereyim size. Bağlama. Böyle hafifçe yere sürttük mü tamam oluyor. Bakın arkadaşlar, bir parça alıyoruz böyle. Bu fazla olan yerini koparabiliriz. Tekrar yere böyle yaptığımız zaman hiçbir ek izi kalmıyor. Tekrar yapıp göstereyim size. Böyle kesiyoruz. Tam uç uça geldiği zaman kesiyoruz. Böyle işte. Tekrar yapayım. İşte.
Yavaş.
Şimdi yaptıklarımızı bir süzgece alıyoruz. Süzgecimize koyduk. Suya bandırıyoruz onları. Bakın suya bandırdım. Çıkarıyorum. Susamın içine atıyorum. Tek tek susamladıktan sonra tepsilere bu şekilde diziyoruz. Şöyle göstereyim yaptıklarımızı. Kandil olduğu için arkadaşlar bugün bayağı bir kandil simidi yapmak durumunda kalacağız.
Yükseldim ya ben abi.
Buradan aldılar mı burada?
Farkındayım.
Sonra bunları yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika arası pişiriyoruz.
Bu arada yarın kandildir. Mehmet abla. Bu arada yarın kandil, Türkiye'de kandiller kutluyorum.
Alayım tepsiyi yavrum. Evet. Şöyle yaklaştırayım.
Aa, şurada iki.
Evet.
Çatal çekiyoruz üzerine. Çörek otu atıyoruz. Bunlar da böyle yapıyoruz. Bunlar susamlı olanlarımız. Afiyet olsun.